Ibrahimovic RTG'nin 4. bölümüyle karşınızdayım. Elite Squad hız ödülleriyle başlıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Artık 300K civarında başlıyoruz videomuza. Bakalım kaç K'da bitireceğiz. Walkout. Kadın walkout. İngiliz'den bize çok bir şey çıkmaz. Belki bir double walkout. Double walkout kim? Kör. Yıllar ondan çok şey götürmüş. 80 hız arkasından bir şey çıkar belki. Haydi. Walkout. Yine kadın 10 numara. Amerika, çok heyecanlanamadık. Hibbs miydi bu, kimdi? Aa, double walkout. Diani. Diani ol. Diani değil o ya. Show. 89 rating iyi ama işimize çok yarayacağını düşünmüyorum. Oh, Pacho! Huhuhu! Pacho 100K. Çok iyi. Evet, Project Mamadou Fall resmen başladı. Web app'ten yaptık geliştirmesini. 4 gün sürdü. Evet, Courtois ile birlikte uzun süre takımda kalmasını planladığım bir kart. Camavinga tam bir canavar bu sene. Önce pas geliştirmesini yaptık, sonra pahalı olanı yaptık. Evet, stadyumumuz gerçekten Kaplan Arena'ya dönüştü şu an. <laughs> Turuncu, her yerde kaplan var. Çok iyi oldu ya. Gerçekten çok iyi oldu. GG. Evet, 6-3'lük galibiyetimizle birlikte Elit 5'e de merhaba diyoruz. Ligleri ufak ufak çıkmaya devam ediyoruz. Çok fazla Rivals oynamıyorum. Gerektiği kadar oynuyorum. Çok zorlanmak istemediğim için. O yüzden de yüksek galibiyet serileriyle hızlı hızlı çıkıyoruz. Evet, yılın ilk Ultimate zorlukta galibiyeti geldi. Yakında bununla ilgili size bir rehber de çekeceğim. 2717 puan. Evet, RTG için çok ilginç bir gün yaşıyoruz. Bir anda 2000 FIFA point dağıtıldı. Çok ciddi bir market crash var. Ne yapacağımıza karar vermemiz lazım. Şanslıydık. Nakitte yakalandık. Zaten diğer market crash'ın büyük bir kısmında da Şuker'deydik ve Kvara'daydık. O yüzden neredeyse hiç zarar etmedik. 1K düştü galiba bütün toplam şeyim Tex'ten sonra. Şu an çok iyi durumdayız. Ana planım Diani Dumornay üzerinden bir hücum hattı belirlemek. Onlar da çok çakıldığı için ama paramız başka şeylere de yetebilir. Şimdi erken yollamış EA. Teşekkürler. Keşke hepsini de erken yollasaydınız. Bu parayı nasıl değerlendireceğimiz çok kritik.
Bu parayı nasıl değerlendireceğimiz çok kritik. 2100 FIFA Point'i nasıl değerlendireceğiz? <clears throat> Yanlış olmasın 2000 FIFA Point verildi. Benim 100 daha önceden kalmıştı Evolution'lardan. Şimdi bakın şöyle bir durum var. Sana özel paketlerde belli bir görevi yaptıysanız doğru yoldasın, altyapı görevini tamamladığın için bu paketi görüyorsun. 3 nadir altın oyuncu var içinde. Geri kalan 3 tanesi de paket. Premium altın oyuncu paketinden 3 tane var. Bakın premium altın oyuncu paketi. Var mı buralarda benzeri bir şey? Burada bakın premium altın oyuncu paketinden 3 tane var. Demek ki 1050 bu yapıyor. 1100 diyelim hadi. Toplamda bir iki tane daha oyuncu var yanında. 3 tane daha oyuncu. 1100. <clears throat> Satılabilir 1100 FIFA point değerindeki paketi sadece 500'e alabiliyoruz. Sadece 500'e. İki katından daha iyi bir oran bu. Yani gönlüm satılabilir paket açmak istiyor ama şuradaki şu pakette düşündürmüyor değil. Şu 81 çarpı 20 paketi de düşündürmüyor değil. Bir kere bunu her türlü açacağız. Bunu her türlü bir açalım. <clears throat> Şimdi bunun içinden 3 tane paket çıkacak. O paketleri açacağız. Haydi bir şeyler. Walkout yok ilkinde. Hazard mı? Kim bu? Trossard. Walkout yok. Bu 1600'ü nasıl değerlendireceğiz? Çok kritik. Hadi 81 çarpı 20 açalım. Düzgün bir şey görelim ya. Gerisini biz yaparız. Zaten erken geldi. O kadar da para getirmesin bize. Tamam hadi. 81 çarpı 20. Haydi walkout. Walkout. Kadın. Sol bek. Eyvah. Double walkout yoksa işimiz çok kötü. Uf. Bittik. Hayat bitti. McCabe arkandan bir şey çıkmazsa büyük başımız belada. Ah ah. Ya yeğenim De Jong açtı. Gaza geldik. Açtık. Olmadı be EA. Rivals ödüllerinde acil teselli. Rivals ödüllerinde acil teselli bekliyorum. FC 26'nın ilk kazino SBC'si maksimum 86 kahraman paketiyle karşınızdayım. Bu paketten toplamda 33 ayrı hero çıkabiliyor. 10 tanesi falan gayet işimi görür. Haydi. Santrafor çok iddialı İngiltere. Niye kim olduğunu bilmiyorum. O kimla? Ay çok kötü bir şey geliyor.
Crouch. Aklıma bile gelmedi. Ah. Eyvah eyvah. <laughs> Crouch. <laughs> En dandik kadroyu sırtlıyor Crouch. Peter Crouch. Crouch. <laughs> Takım Crouch ve 7 cüceler gibi. Gerçekten çok kısa herkes Crouch dışında. Crouch. GG. Uf. Bir de gol sevinci. Allah yaptın sayarım. GG. Saçma sapan dandik oyuncular 20 kimyalı iki kadroyla çok rahat kazandık. Şimdi finalde az kadromuzla oynayıp kaybedeceğiz. 3 gündür böyle oluyor Gauntlet. Hoş bir farkla kaybediyorum 2 gündür ama bakalım. İlk kez 4-1-2-1-2 oynayacağım. Gauntlet finalinde oynamak çok mu mantıklı bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Çok kötü kadro bu arada. Bayağı kötü kadro. İnşallah çok iyi oyuncu değildir. Kadrosu bayağı kötü. Güzel. Dumornay.
GG. Gauntlet bitti. Sonunda Kudüs'e kavuştuk. Oynatmayacağız büyük ihtimalle. Dar formasyona geçtiğimiz için ama 85 artı paketi için çok değerli. Gauntlet'i kazanmak çok iyi oldu. Hissettim herhalde bugün. Girdik Gauntlet'e. Kayda girdim ilk kez Gauntlet oynarken. İki kere finalde bir farkla kaybetmiştim. Bu sefer sonunda kavuştuk. Kudüs geliştirme 84x2 ve 85 artı. Haydi bakalım. Kudüs. Santrafor'da zor oynar herhalde ya. Kanat belki. 84x2. Walkout ol ya. Bir walkout ol ya. Ruben Neves ya. 84x2 walkout olur insan ya. Haydi 85. Of. Vitinha değilsin. Joao Neves. Oynar mısın ya? Bir daha PSG'li oyuncu koymam lazım o ilk 11'e ama. 20K falan galiba. İbrahimovic RTG'nin 4. bölümünün son kısmıyla karşınızdayım. Division Rivals ödülleri, Div 5'teydik. Puanlarımızı topladık. Oyuncu seçimleri var. Mega paket 8K nakit 75x10. Çok iyi değil. Geçen seneden alışık olduğumuzun çok altında ama bakalım satılabilir. Oyuncu seçiminde bize bir şey çıkar mı? Eyvah. Satılabilir çok bir şey bekleme diyor EA bizden. Haydi bari satılamaz bir şey ver. Haydi. Şaka mı? Yay. Ya Rivals'ı bu kadar bunun için oynamış olmamamız lazım Rivals işini ya. Abi sadece iki paketler. Allah aşkına paketler hadi. Division 5. Division 5'teyiz. Çok yüksek bir galibiyet serisiyle geldik. Bir mega bir 75x10. Çok bir şey beklememek lazım herhalde. Walkout yok. Kudüs değil. Kim bu ya? Iñaki mi? Yani endişe verici. Çok endişe verici. Rivals ödüllerinden hiçbir şey çıkmadı gibi duruyor şu an. Haydi. Walkout neredesin be walkout? Neredesin ya? Abi. Neyse klasik, şimdi videomuzu bir toparlayalım. Ne hale geldik, ne durumdayız? Şimdi arkadaşlar. Durumumuz şu. Öndeki üçlü satılabilir.
Öndeki üçlü satılabilir. Değerleri yaklaşık 230K yapıyor. Bir de üstüne 190-200K paramız var. Kafamda böyle bir şey var ama %100 emin de değilim. 4-4-2'den vazgeçmek çok iyi gelmiyor bana. 300 binle başladığımız bu videoyu 400 binle bitiriyoruz. Yine bir 100K koymayı başardık ki inanılmaz bir market crash yine yaşandı. Ya bizim aslında paramız artarken beklediğinizden 1,5 kat fazla artıyor. Çünkü inanılmaz düşüyor değerler. Ve artık sırada fut champs var. En iyi ödüller açık ara FUT Champs'te. 11-12 binlere çıkmak lazım. Kadro çıkabilir mi? Çıkar. Ben çıkabilir miyim? Bilmiyorum. Kadro çok şey vaat ediyor. Kadronun son halini, kesinleşmiş halini detaylı bir şekilde paylaşacağım zaten. Bir sonraki videonun başı fut champs ve şey ağırlıklı olacak. O yüzden de takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Bakalım ne olacak kadromuz. Bakalım fut champs nasıl geçecek. Hepsi yeni bölümde. Çok büyük de bir sürpriz geliyor size ayrıca. Bütün İbrahimovic RTG'nin kaderini sarsacak, değiştirecek bir sürpriz yakında açıklanacak. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.